Evet, evet. Ha, oh oh ne güzel ne güzel. Hadi bakalım. Sağlıklı büyüsün inşallah bebeğiniz. Tabii canım, tabii. Tabii. Oldu. Oldu canım. Hadi siz de kendinize iyi bakın. Sağ olasın.
Kim o?
Dün doğumuna girdiğimiz kız yok mu Ayşe? O teşekkür etmek için aramış. Sana da selam söyledi.
Ama canım benim ya, canım benim. E bir ara uğrayalım da bebeğe bir altın takalım vallahi.
Oh, tabii tabii altınımız da kusur kalmasın. Doğru söylüyorsun. Yaparım ben. Ee, gider takarım bir ara.
Ha, e, abla, e, bu arada e, yani dün için tekrardan kusura bakma olur mu? Her şey için de ben sana çok teşekkür ediyorum yani.
Bir şey değil, bir şey değil. Sen de öyle illegal işlere girme. Çık o hayal dünyasından, kimsenin başını da belaya sokma bir daha.
Yok ben tövbeliyim, öyle şeyler yok. Zaten e, Zehra da gidince ben de onun arkasından giderim Urfa'ya.
Evet.
Kal derseniz de kalırım.
Yok Gülnaz. Taş yerinde ağırdır canım. Tamam. Bak meşhur laftır. Ev ev üstüne olmaz. Sen de git yerini bil. Biz de bir evimize taşındığımızı bilelim. Ee, doğru düzgün değil mi canım? Hadi böyle yapalım. Ee, daha doğru.
Yani tabii öyle diyorsan da öyle yaparız. Ne yapacağız başka?
Hadi ben de kalkayım, biraz işlerim var yukarıda.
Özür diliyorum, ona bile hiç oral olmuyor ya. Ah, benim abim seni bu kadar sevmeseydi ben sana kan kustururdum da işte. Artık mecbur denileni yapacağız yani. Taş yerinde ağırmış. Taş ol inşallah.